Merhaba arkadaşlar, Two Gamers kanalına hoş geldiniz. Ben Muhammed. Bugün arkadaşlar çok istenen Minecraft P E servere nasıl girilir videosunu çekeceğiz. İsterseniz hemen başlayalım. İlk serverimiz arkadaşlar e, Hunger Games olacak. Hunger Games'in hemen yazalım. S G nokta L B S G nokta net. Şöyle şuraya da Hunger Games yazalım. Fark etmez ne yazdığınız. Şöyle ve yap play, yani save diyebiliriz. Save'den sonra üstüne tıklayıp oyuna giriyoruz. Evet, girdi. Şöyle biraz geç oluyor açılması. Evet ve girdi arkadaşlar. Oyun dünya açılıyor şimdi. Evet. Şuradan arkadaşlar join'lere basarak girebilirsiniz. İkinci serverimiz arkadaşlar Skywars. Hemen şöyle adını yazalım. Evet ve ee, I P S V nokta L B S G nokta net save deyip play diyoruz ve onun üstüne bastıktan sonra oyuna giriş yapıyor. Biraz kasıyor. Şöyle arkadaşlar oyuna giriş yapabilirsiniz buralardan bir yerden. Yani güncelleşmiş diye fazla aklımda yok. Nereden giriş yapılıyor? Evet, şuralardan galiba girelim bakalım. Abi şu nereden başlanılıyor ya? Evet arkadaşlar, buraya play üstüne gelip şöyle oyuna giriş yapabilirsiniz. Üçüncü serverimiz arkadaşlar Spleef olacak. Şöyle Spleef yazalım ve I P'ye de arkadaşlar S P nokta L B S G nokta net yazıyoruz. Ve save deyip üstüne bastık ve girişimizi yapıyoruz. Bu arada arkadaşlar Face ve e, Facebook ve Instagram hesaplarımız da açılmıştır. Aşağıda linkleri vereceğim. Oradan e, takip ve takip edebilirsiniz arkadaşlar bizi. Ulaşabilirsiniz bize. Şöyle arkadaşlar Sleep, Spleef şuradan üstüne böyle içine girerek, evet içine girerek şöyle oyuna başlayabilirsiniz. Zaten oyunun mantığı adamları düşürmek olacaktır. Ve dördüncüye geçiyoruz. Evet arkadaşlar, dördüncü serverimizin adı Bed Wars. Hemen böyle Bed Wars yazıyoruz. Fark etmez ne yazdığınız arkadaşlar, istediğiniz yazabilirsiniz. B V nokta L B S G nokta net yazıp save deyip girişimizi yapalım.
Çok istek gelmişti arkadaşlar bu videonun gelmesine. Biz de çektik. Kimsenin hatırını kırmıyoruz arkadaşlar bu kanalda. Lütfen siz de abone olun, destek çıkın bize. Şöyle how to play Bed Wars değilmiş. Şöyle nereden giriyoruz? Hani fazla ilgilenmediğim için arkadaşlar serverlerle fazla ilgim yok yani. Şöyle şuradan girebiliyorsunuz ama galiba birisi açık değil. Şöyle girelim ama açık değil aynen. Join yazarsa arkadaşlar girebilirsiniz. Ve beşinci serverimize geçiş yapıyoruz. beşinci serverimizin adı arkadaşlar Capture the Flag. Ee, hemen yazalım. Capture the Flag. Yani karışmasın diye yazıyoruz arkadaşlar. Ee, serverin I P'si <coughs> hastayım arkadaşlar. C T F nokta L V S G nokta net olacak. Şöyle save deyip oyuna girişimizi yapıyoruz. <coughs> Evet. Girdi arkadaşlar Capture the Flag'e. <coughs> Şöyle arkadaşlar yine nereden giriş yapılacağını gösterelim sizlere. Hani yapacaksak işimizi tam yapalım arkadaşlar sizler için. Şöyle bakalım nereden giriş yapabiliriz. Oradan mı? Abi niye atıyorsun ya? <clears throat> Evet arkadaşlar, red ve blue var. İstediğinizde girebilirsiniz. Tıkladık ve birine. Evet, şöyle bir yerdeyiz. Oradan alabilirsiniz. Arkadaşlar bu serverlerin oynanış videoları da gelecek. Ee, ve altıncı serverimize geçiyoruz. Evet arkadaşlar, altıncı ve son serverimizdeyiz. Bu server arkadaşlar Build Battle olacak. Hemen şöyle mb nokta <coughs> cookie nokta cookie build nokta com. Evet ve save deyip giriyoruz arkadaşlar oyuna. <clears throat> Şöyle arkadaşlar girebilirsiniz böyle oyunlara. Ee, şuradan oyuna basabilirsiniz, yani girebilirsiniz şuradan. Abi çok kişi girdi, kastı ya. Heh. Şuradan şu adama basıp arkadaşlar girebilirsiniz. Yalnız arkadaşlar mesela sizde hemen böyle girmeyebilir. Sizde nasıl olabilir arkadaşlar? Hani böyle nerede, şuradaydık. Evet arkadaşlar şuradaydık mesela. Şöyle arkadaşlar geliyor şöyle bir şey arkadaşlar. Ee, slash register Şöyle ee, şu işareti koyun. Password yazın. Password yazın ve şuna basıp arkadaşlar mesela ne istiyorsunuz? Mesela bir, dört, beş olsun. Şif-, şifreniz mesela istediğiniz şifreyi koyabilirsiniz. Sonra da arkadaşlar kapatıyoruz burayı ve ileri deyip hani mesela ben girmiştim olmadı. O yüzden arkadaşlar siz istediğiniz ya-, yazabilirsiniz oraya. Ee, hepinizi çok seviyorum arkadaşlar. Face ve Instagram hesaplarımız açılmıştır. Kanala abone olmayı, Instagram ve Face hesaplarımıza, e, takip etmeyi unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Takipte kalın. Hoşça kalın.